Merhaba arkadaşlar. Bugün parmesanlı İtalyan makarnası yapacağız. Bunları İtalya seyahatimde aldım. Peyniri Bologna'dan aldık. Oranın parmesanı meşhurmuş. Bu yirmi aylık bir peynirdi. Orada istediğin ay çeşidine göre peyniri seçebiliyorsun. Bu ortalama bir peynir diye ben onu tercih ettim. Makarnaları da çok güzel. Gerçekten lezzetliler. E, çeşit çeşit. Ben böyle büyük olan burgulları almayı tercih ettim. Burada da peynirin fiyatını bıraktım sizlere. Normalde onlar beş ya da altı dakika pişiriyorlar bu makarnaları. Yani al dente dedikleri orta derecede pişmiş seviyorlar ama bana bayağı çiğ geldi. O yüzden ben tam on dakika kaynattım. E, peynirini de şimdi rendeliyorum. Akşam da iftar olduğu için yanına güzel bir mercimek çorbası yaptım. Bamya var ve parmesanlı makarnamız, daha ne olsun değil mi? Parmesanı da ekleyip karıştırıyoruz. İşte bu kadar kolay. Ama ben sadece parmesanlı sevmem derseniz, çünkü belirgin bir tadı var. E, kremalı, mantarlı, parmesanlı bir karışım yapıp karıştırmanızı öneririm. Ben daha önce yaptığım için şimdi bunu